Sardunya kanalımdan herkese merhabalar. Evet, bundan önceki, az önceki izlediğiniz videoda tarhanaları, şurada gördüğünüz şu tarhanaları nasıl elde ettiğimizi gördük. Şimdi de tarhana çorbası yapacağız beraber. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şöyle bunlar çok sert olduğu için farklı bir teknikle yapacağız çorbasını. Evet. Anne onayı aldık. <laughs> Bir tane daha. Evet. Şimdi su ekliyoruz. Biraz daha su koyalım. Tamam. Şimdi tüpte ılık olana kadar suyumuzu kaynatacağız. Sonra kenara koyup bekleteceğiz. Çünkü bunun çok sert olduğu için yumuşamasını bekleteceğiz. Sonra bu birbirlerinden ayrılınca da Tekrar koyup tekrar kaynatma devam edeceğiz. Kaynadıktan sonra tuzunu ekleyip sonra da ayrı bir tavada yağını hazırlayacağız arkadaşlar. Bu biraz kaynasın. Şurada da süt kaynatıyor annem. Yoğurt yapacağız. Evde de yoğurt yapalım. Evet, şimdi bu kaynasın biraz. Sonra yumuşamaya bırakacağız. Burada biraz ağzını kapatacağım. Biraz bekleyecek, yumuşayacaklar. Çünkü içindeki tarhanalar çok sert. Biraz yumuşamaya bırak. Evet, 4 yemek kaşığı sıvı yağ koydum arkadaşlar. Burada nane, özel olarak memlekette kuruttuk bu naneyi. Kekik ve karabiber var. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. İsteğe göre değişir. Ben bir tatlı kaşığı biraz da o şekilde kullandım. Evet arkadaşlar, hemen hemen 1,5 saat beklettim. Şöyle göstereyim. Bakın parçalandı. Çok çabuk bir şekilde parçalanıyorlar. Şöyle kaşıkla böldüğümde. Şöyle bakın. Bu dövme ve ayranla yapılıyor. İlk aşamasını gördünüz. Bu şekilde pişmeye bırakacağım şimdi. Tamamen dağılacak, kıvamlı, özlü bir çorba olacak. Şurada da üzeri için sosu var arkadaşlar. Onu da önceden hazırladım. Şimdi bu böyle iyice ezeyim. Altını da yaktım. Orta ateşte yavaş yavaş pişecek. Eğer sobanız varsa sobaya da koyabilirsiniz. Yavaş yavaş pişer. Çok güzel olur. Evet, tarhanamız kaynıyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kaynıyor. Sizlere göstermek istedim. Hazır. Sosunu da döktüm. Afiyetle yiyebiliriz. Lütfen sizler de Malatya pazarlarından bulabilirsiniz. Şu şekilde satılıyor arkadaşlar. İsterseniz kuru domates, kuru biber de ekleyebilirsiniz tarhananızın içine kaynatırken. O şekilde de gerçekten çok güzel oluyor. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, sizin de fikirleriniz varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Ve çevrenizdeki akrabalarınıza, arkadaşlarınıza, ailenizdeki herkese de abone olmasını sağlarsanız gerçekten çok sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum. Afiyet olsun.